Merhaba YouTube izleyicileri, hanımlar, beyler. Birinci bölümde eşimin şu anda buraya çıkarttığım, kullandığı ilaçları, ekstratları, karşıya yapıştırdığım yazıları önce bir kısaca açıklama yapmak istiyorum. Ondan sonra tekst olarak, yazı olarak hazırladığım metinleri de sizlere ikinci, üçüncü ve dördüncü bölüm olarak okuyacağım. Şimdi şurada en başta, en başta şurada şeker için e, Matofin kullanıyordu. Bunlara, buna devam etti kemoterapi esnasında. Levatron, e, guatr vardı. Levatron kullanmaya devam etti. Cipralex e, kullanıyordu. Bu da e, psikoloji doktorunun verdiği ilaçtı. Nervium'u da oradan almıştık. Sonra Cipralex'in uyarıcı olduğunu söyledi doktor. Redepra'yı verdi. Redepra ağır geldi. Tolvon'u aldık. Tolvon'u da daha fazla, yani fazlaca kullanmadık. Sonra gelelim şuradaki ilaçlara. Şurada gördüğünüz Duphalac ilk e, şey almaya başlayınca, kemoterapi almaya başlayınca e, Duphalac kabızlık için verilen e, bir ilaç. Kabızlık diye oraya not almıştım. Ondan sonra özellikle Granaxa diye bir ilaç veriyorlar. Granaxa'da e, kemoterapi alındığı zaman e, bulantı ve kusmayı giderici. E, Granaxa bitti. Bu, bu sefer hani midem bulanıyor. Metpamit'i e, kullanabiliyordu. Metpamit verdik. Bu arada ağrısı olursa eğer veya ateş çıkarsa da Parol, yani mesela Novalgin kullandırtmadılar. Parol en şey kullanır, en e, az tesirli olan, yani kemoterapiye zarar vermeyen bir e, ağrı kesiciymiş. Bunu kullandırdılar. Sonra çok az bir müddet bir kontra, kontramal damla kullandık. Ee, İzmir'deki hoca vermişti. Sonra bizim e, Aydın Araştırma Hastanesi'ndeki doktora e, yazdırdık kontramal kapsül ve e, kontramal tablet. Ondan sonra yine ağrıları artınca e, bu sefer Oksapan beş miligram bu e, ağrı kesiciyi verdiler. En son bu Duragesic, bu morfin, yani vücuda yapıştırılarak Şöyle parçalar halinde bunu açıyorsunuz. Şu şeyi açıyorsunuz. İçinden plastik bir bant çıkıyor. O plastik bantı yapıştırıyorsunuz. Yani Allah kimseye vermesin. Çok büyük ağrılar tabii çekilince bunlar kullanmak gerekiyor. Ondan sonra şurada gördüğünüz Bekunis, Bekunis bitkisel kabızlık ilacı. Bu kabızlıktan tabii çok çektik. Ee, burada bir de Borea diye bir tabii e, şey aldık, ilaç. Bu da iştahı açsın diye. Yani iştahı açsın diye aldık ama iştah falan açmadı. Onu da ayrıca belirteyim. Sonra önce kenevir yağı kullanmıştık. Bunlar buradan aldığım kenevir yağları kullandık. Sonra İngiltere'den getirdiğimiz bu e, hemp oil, Endocan'ın hemp oil yazan e, kenevir yağını kullandık daha sonra. Kabızlık için aslında hocaların, özellikle İbrahim Saraçoğlu'nun hiç tavsiye etmediği e, sinameki ve rezene karışımını bir müddet verdim ama zaten çok az verdim. Ondan sonra sonra öğrendim, eğer bunlar etki etmezse e, acı çehre diye bir şöyle küçük kuş üzümü gibi bir şey, kuru. Bunu çiğniyor ağzında bir tane ya da iki tane. Hemen tuvalete götürüyor. Sonra şurada gördüğünüz İngiliz karbonatı. Bunu da limonlu suyla İngiliz karbonatını ilk başlarda vermiştim. Ee, ondan sonra böyle devam ediyoruz. Şuradan İmmünat'ın ekstratlarını veriyorum. Bu kutuların içindeki ekstratlar hiç daha kullanamadık. Şurada gördüğünüz şişedekileri işte yarısına kadar falan kullandık. Ondan sonra şu daha önce aldığımız Kale Ekstrat'ın ürünleri. Bu Kale Ekstrat'ın ürünlerinin bir grubunu kullandık. Üzerine de tariflerini e, günde kaç kere e, içileceğini sabah, öğle, akşam gibi e, işaret koymuşlar. Ona göre zaten verdik. Ondan sonra bizim işte en geç öğrendiğimiz siklopamin denen ilaç grubu. Aslında bunu biz daha önce öğrenmiş olsaydık ilk kemoterapiye başladığımız zaman belki de eşim ölmeyecekti. Kemoterapiyle beraber bunu verecektik. Fakat maalesef daha işte şu birinci şişenin şu kadarını kullandık. O kadarını kullanabildik. Gerçi yine lazım olursa hocayla temas halindeyiz. Ee, onlara başka birine vermek üzere hazırlanmış. Ee, elimizde tutuyoruz buzdolabında. Ondan sonra gelelim şuradaki e, Kısa bir, yani bir buçuk ay sonra ayaklarında bir kaşıntı başladı. Şu Voltaren hariç diğerlerinin hepsi kaşıntı için kullandık. Allah'ım ya Rabbim, o bitmeyen kaşıntılar. Ee, doktor cildiye uzmanı bunun stresten olduğunu söylüyor ama tabii kendi kendine geçti sonra. Ee, bunları kullandık. Esas en önemli olay burada işte bu probiyotik. Bu probiyotik yirmi saşe yazıyor. Yani naylonun içerisinde şöyle saşe denen şöyle poşet. Dört tarafı kapalı poşet, buna saşe deniyor. İçinde toz şeklinde. Bunu avucunuza koyup ağzınıza atıyorsunuz ya da bir meyve suyunun içerisine koyup içiyorsunuz. Ya da şöyle çiğneme tableti olarak burada yazıyor mu bakayım kaç tane tablet oldu. Bunda otuz tane tablet var yani. Evet. Bu probiyotik, probiyotik can damarı, can damarı. Yani kansere yakalandı birisi ilk probiyotik içmesi gerekiyor. İlk, hemen, yani hemen hiç beklemeden, hemen akabinde de bu beres damlayı içmesi gerekiyor. Bu beres damlayla probiyotiğin kanserle hiç yakın uzak alakası yok. Yok, üzerindeki yazıları da zaten okumamız mümkün değil. Fakat bunu internetten bulup e, güzelce okuyup araştırabilirsiniz. Beres damla. Beres damla vücutta eksilen mineralleri tamamlamak için vücuttaki eksilen minerallerin yerine yeni mineraller koyuyor. Onun için çok önemli. Probiyotik vücuttaki bağırsak e, florasını düzenliyor. Onun için çok önemli. Bağırsak florasını düzenlediği zaman e, Allah Allah, yani vücudun e, bağışıklığını e, gideriyor. Bağışıklık kazandırıyor. Yani bağışıklık kazanmak için dünyanın şeyini yemek gerekiyor aslında. Fakat biz probiyotiği işte çok geç öğrendik. Ee, burada duvarda bakın hemen şöyle tutuyorum. Okuyabilirsiniz. Şurada adı ışkın. Işkın denen ot. Bunu niye buraya koydum? Ee, yani koca karı ilacı değil bu. Bu e, A B D'deki araştırmalarda A B D'deki araştırmalarda bunun kanserle nasıl savaştığını göstermişler. Bu yazıyı da burada Hepinize sunuyorum. Bunlar kanser ilaçları gibi pahalı değil. Onun için de zaten bunun kanserde işe yaramadığını hemen iddia edeceklerdir. Lösemiye karşı kara hindiba. Buyurun bakın bakalım. Kanadalı bilim adamları kara hindiba ile ilgili araştırma yapmışlar. Buradan da böyle yavaş yavaş, belki sonra okumak isteyen olur diye şöyle yavaş yavaş aşağıya indiriyorum. Bunlar, e, bu kara hindiba yazısı benim damadımın gazete kupüründen keserek bana bilgisayardan gönderdiği bir not. Özellikle buraya koydum ki yani şu iki üç liralık kara hindiba kanseri mi yener canım? Var mı böyle saçmalık? Allah Allah falan gibi yani. Düşünebiliyor musunuz? Burada Kanadalı adam, e, bilim adamları bunu araştırıyor. Bu, bu kara hindiba bizim burada sokakta, şurada evin bahçesinin kenarında yetişiyor. Düşünün bakın. Adamlar bunu araştırıyorlar. Işkın kansere birebir. Fakat e, Amerikan ilaç devleri tabii böyle bir şeye müsaade etmezler. Gelelim bu Korkaps. Bu Korkaps da böyle e, şöyle bir kutu halinde almıştım. Bu kutunun üzerine de yazmıştım dört dört iki bin on altıda başladık diye. Sabah bir akşam bir aç olarak verilecek diye. Ondan sonra içerisindeki işte şöyle yeşil e, kapsüller vardı içerisinde. Şu omega üç olan da onunla beraber bu omega üçü veriyorlardı. Omega üç de şöyle küçük kapsüller içerisinde. Ee, ve bunları işte şurada gördüğünüz şekilde <laughs> aşağı yukarı yarısını ancak içirebildik. Geri kalanını içirmeye fırsatımız olmadı. Şimdi e, geri kalanını ikinci, e, üçüncü, dördüncü videolarda izleyeceksiniz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci videomu izlemeyi ihmal etmeyin.